Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrar İGA Pass'le beraberiz. Bir önceki challenge çok hoşumuza gitti. Dedik ki ikincisini de çekelim. Ama bu sefer istiyorum ki böyle iki arkadaşın rekabetini göreyim ya da sevgili de olabilir. Artık denk gelmesi lazım. Şimdi kaptan arkadaşım Uğur'la beraber yola çıktık. Gidelim. Ki şurada yemek yiyen çift gördüm. Oraya gidebiliriz bence. İşte orası. Hedefimiz şu masa. Merhaba. Afiyet olsun. Oturuyorum müsaadenizle. Nasılsınız? Yolculuk nereye?
Teşekkürler. Londra.
Londra. Çok güzel. Ben Ekin Eylem Ulaş.
MasterChef'ten.
Helal. Çok güzel. İsim neydi?
Serpil ben.
Serpil.
Melisa.
Melisa. Hiç yemek yerken böyle bir rekabet hissettiniz mi? Ben hızlı yerim, ben yerim, ben şunu yerim, ben bundan daha çok yerim. Ben beş lahmacun yerim, ben on lahmacun yerim dediğin oldu mu mesela?
Lahmacun sevmem.
Ya nasıl lahmacun sevilmez? Bu bir yaşam tarzıdır ya. Tamam o zaman bugün bir yarışma yapın ama. O da şöyle olsun. Küçük kekler. Ne dersiniz? Kim daha fazla yerse çok güzel bir ödül kazanacak. Çok bir sürenizi almayacağım zaten. En fazla on beş dakika, yirmi dakika bir şey sürecek. Bu gördüğünüz buggy aracıyla iki yüz metre civarı bir mesafede damalı bayrağı görene kadar en fazla kek yiyen arkadaş çok güzel bir ödül paketi kazanacak. Muhtemelen arkadaş olduğunuz için bölüşeceksiniz gibi de geliyor. Belki ödülü gördükten sonra paylaşmayabilirsiniz de.
Tamamdır. Olur.
Hazır mısınız? O zaman buyurun sizi aracı alayım. Evet, hazır mıyız? O zaman üç, iki, bir, başla. Damalı bayrağı geçtiğimiz zaman ödül sizi bekliyor. Allah aşkına sizin aranızdaki rekabet bu mu? Sen daha ateşli konuşuyordun. Evet, sona yaklaştık bak, son düzlükteyiz. Sayıları almamız lazım. Kaçıncı kek?
Üçüncü paketim bitti.
Dördüncü. Şaka yapıyorsunuz. Çok hızlı girdiniz. Aynı anda üç tane soktuğunu gördüm. Dişinin arkasında boşluk kalmış olabilir. Oraya iki tane daha sığdırırsın.
Güldürmeyin.
Son düzlük artık. Damalı bayrağı gördüm. Damalı bayrak sallanıyor. Damalı bayrağı geçtik, bırak elindekileri. İski hala yiyor.
Daha kek yemeyeceğim galiba. Yiyemeyeceğim.
Buggying Challenge'ında çok güzel bir yarışma gerçekleştirdik. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kazananı açıklamadan önce ödülümü açıklamak istiyorum. İGA Pass'in vermiş olduğu harika bir paket var. Bu da iGA Pass Plus. Bir yıllık buggy, bir yıllık lounge kullanımı ve bir yıllık fast track. Bir yakınınızı da bu ödülden faydalandırabiliyorsunuz. Esra Hanım'ı buraya davet edeyim ve ödüllerimi takdim edeyim ve kazananı açıklayayım. Teşekkür ediyorum.
Ve kazananımız Serpil. Alkış. Bravo. Tebrik ediyorum. Ve sana bu güzel çam sakızı çoban armağanı iGA Pass tarafından hazırlanmış küçük hediyeyi takdim ediyorum. İçerisinde çok keyif alacağın ürünler var. Akabinde sana verdiğimiz büyük ödül şöyle kullanıyorsun. İstanbul Airport mobil uygulamasından ne zaman istersen hediyelerini, ödüllerini kullanabiliyorsun. Seni de unutmadık. Bir katılımcı ödülümüz var. Bir sene boyunca buggy araçlarından faydalanabileceksin. Yaklaşın bakalım.